Ay günaydınlar. Gözüm gene leş maşallah, leş maşallah. Karga kahvaltısını yapmadan yayın açayım dedim. Çünkü pek zamanım olmuyor artık. Zaman bulamıyorum yayın açmaya ama açmasak da halimizi bilen yok, soruyor herkes. Halimiz nicedir? Leş leş, her yerim leş gibi. İşe yetişemiyorum artık. Vallahi artık işe yetişemiyorum. Diana anne de gelince iş yüküm arttı. İş yüküm çok çok arttı. Yani bir can gelir buraya. Onun o varlığına, onun o harcadığımız işe alışana kadar yoruluruz biraz. Canı sağ olsun, yoruluyorum olsun. Yeter ki hayata tutunsun. İş yüküm fazlasıyla arttı tabii ki. Çünkü sürekli işeyen bebekler artık kendi kendilerine işemeye başladı bebekler. Anne bu tarafa yapıyor. Bu tarafa da tabii ki dışarıya çıkaramıyorum. Bir demirci getirip ön kapıyı açtıramadık. Ön kapıyı açtırsaydık, burayı kapatsaydık en azından ön tarafa gider çişini kakasını yapardı ama yerine yaptığı için de hem de mutfağın önü direkt sürekli yıkıyorum, içini yıkıyorum. Sıkıntı yani, yoruluyorum. Allah yardımcım olsun. Günaydınlar Fatma Hanım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. İş yüküm fazlasıyla arttı. Gerçekten arttı. Yoruluyorum. Yayın açmaya da hiç zamanım olmuyor. Bu ara psikolojimiz de bozuk tabii ki. Dün değil evvelsi gün çok sevdiğim bir dernek kurucusu arkadaşımı da kaybetmenin üzüntüsündeyim. Murat Bey merhabalar. Patiorg Derneği'nin kurucusu, eski başkanı sevgili İsmail kardeşimi kaybetmenin de derin üzüntüsünü yaşıyorum. Biraz ona da çok üzüldüm. Benden de gençti. Kalbi bu kadar acıya dayanamadı. Çok genç yaşta kaybettik. Ona da çok üzüldüm. Sarsıldım. Taşınamıyorum, sarsıldım. Taşınamıyorum, sarsıldım. Sıkıntı yani, o yüzden çok yayın açmaya ne gücüm yetiyor ne psikolojim yetiyor açıkçası. Kusuruma bakmayın. Ama buradaki hayat devam ediyor. Buradaki sıkıntılar devam ediyor.
Edepsizler ha, edepsizler. Edepsizler ha. Lord çok şımardı Lord. Merhabalar Adalet Okan. Günaydınlar herkese. Demem o ki hala taşınamadık yarın ama panel çitleri startını verdik. Lord! Görüyorsunuz mu? Lord! <laughs> Çok şımardı çok. Ay onu böyle şımarık görmekten mutluyum ama sabahın köründe de bu ses işte yani sıkıntı. Çıkartmasam küçücük bir odada kaldı Leyla, Zeytin, Lord, Chico küçücük bir odadalar. Görüyorsunuz mu şımarıklığı ya? Şımarıklığı görüyorsunuz mu? <laughs> Duyuyorsunuz mu? Görmüyorsunuz da duyuyorsunuz. Çok fena, çok çok şımardı yavrum benim. Neyse, yarın çiftliğimizin panel çitlerini takmaya gidiyoruz. Önümüzde çok büyük bir maliyet var. Sadece etrafını çevirmekle bitmeyecek. Köpeklerin padokları yapılacak, köpeklerin kapalı alanı yapılacak, köpeklerin gezme alanı yapılacak. Gezme alanına yağmurlar başlamadan mıcırını dökmemiz gerekecek. Burada biz mıcırsızlıktan yani çamur, cılk çamurdan çok çektik. Oranın toprağı da buranın toprağı da cılk çamur olduğu için köpekler çamura, balçığa bulanıyorlar. O yüzden tam anlamıyla bu sefer gitmemiz gerekiyor. Çünkü biz burayı yaptırdığımızda bu kadar çamuru hesap edemedik. Bildiğiniz hayvanlar cılk çamurun içinde kalıyorlar. Böyle bir şey yapamayız. Bu çocuklar hasta, çoğu engelli, çamurlara bulanmamaları gerekiyor. Tabii ki oranın yine bir ısıtma sistemi olacak. Her şey sıkıntı. Büyük bir maliyet önümüzde bekliyor. Bir tuğla da sen al diyoruz. Artık başlayalım. Çünkü burada benim 20 günlük bir zamanım kaldı. Derhal bizim startı verip yerimize, yaşam alanımıza geçmemiz gerekiyor. Artık hava soğumaya başladı. Akşamları camları kapatmaya başladık. Gecesi soğuk. Yani burada bahar yok. <laughs> Ya yaz var ya kış var. Bir anda kış geliyor. Geçen sene hiç unutmuyorum hatta böyle üstüme hiçbir şey örtmeden yatarken bir hafta içinde yorgan örtmeye başladım. Şimdi o soğuk ve serin geceler gelmeye başladı. Kedoşlarımızın da hasta olmamasına dikkat etmek durumundayım.
Köpeklerin tabii ki ısınma şeyini böyle Kasım gibi yapıyoruz ama kedilerin öyle değil. Kedilerin direnci daha az. Zaten çoğu hasta. Kedi bölümleri yapılacak. Önümüzde çok büyük bir maliyet var. Herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Bu çocuklar benim değil, kurtarılmış çocuklar. Herkesin bir ucundan bir işin tutması gerekiyor. Maddi manevi bitik durumdayız zaten. Manevi olarak da güce ihtiyacımız var tabii ki. Maddi olarak da var. Ne bileyim yani birkaç kamyon mıcır alınsa, bir kamyon tuğlaya ihtiyacımız olacak ahırını yapmak için. Çünkü soğuğa atamazsın bu kadar köpeği, günahtır, hasta, hepsi korona ki. Yani burada hasta gibi görünmemelerinin nedeni ben onları çok iyi muhafaza ettiğim soğuklarda barındırmadığım için bu çocuklar böyle mutlu ve sağlıklı görünüyor. Ama bir soğukta kalırsa da durumları kötü. Klinikler daha pahalıya geliyor. Bir kediyi koy, bir köpeği koy, 50'den aşağı çıkamıyorsun. İşin ucunda ameliyat varsa 100 bine kadar dayanıyor. Düşünün yani. Kliniklere para vermektense bu çocuklara sağlam yerini yapmak en doğrusu. Demet günaydın. Günaydın Demet. Üf, yarın gidiyoruz. Bir tuğla da sen koy diyoruz. Koyan olur mu? <laughs> Yarın çiftliğe gidiyoruz. Başlatıyoruz panel çitleri. İyi değilim ya Demet. Demet çok mutsuzum, çok bakma, çok mutsuzum. Yani diken üstünde oturmak sinirlerimi bayağı bozdu. Bayağı bozdu. Yani ayaktayız hep burada yani. Hep ayaktayız. Yarın startı veriyoruz. Başlatıyoruz. Sadece etrafının çevirmekle de bitmeyeceğini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi kedilerin yerini derhal yapmam gerekiyor. O da büyük bir maliyet. Her şey para. Her şey para. Dostluk bile para artık yani. Her şey para. Ne diyeyim yani. Anam, bacın, kardeşim bile paraya <laughs> tamah eder olmuş. Yani bu espri anlamında diyorum da her şey para yani. Hızır elimden tutsun da Hızır artık tutsun. Bu arada sarı turnamın durumu da çok kötü. Ona da moralim çok bozuk. Layla biraz iyi. Biliyorsunuz Sevgi Hanım kliniğe aldırmıştı 3 çocuğumu. Durumumuzun kötülüğünden.
Klinikler çünkü bize artık borçla bir şey yapmıyor. Sevgi Hanım da en az bu yükünü ben alayım dedi. Senin yükün de ağır demişti. 3 çocuğumu kliniğe aldırmıştı. Özgür'ü ebedi alemine uğurladık. Ama sarı turnamın da Demet durumu iyi değil. Çok zayıflamış. Pek yürüyemiyor. Böbrek çok vahim bir hastalık. Gerçekten böbrek çok vahim bir hastalık. Ne diyeyim, ne diyeyim? Rabbim çektirmesin. Evet, sarı turnam. Yeri çok belli. Layla. Layla hele o da yani. Kınalı kuzum benim ya. Layla da böbrek ama sarı turnama göre iyi. Özel ilaçlar deniyorlar. Özel tedavi yöntemleri hoca deniyor. Allah bağışlasın bana ama acı da çektirmesin. Çünkü böbreğin dönüşü de yok. Gerçek olan bu. Ona da moralim bozuk. Bir türlü taşınamıyoruz. Ona da moralim bozuk. Çok sevdiğim genç bir dostumu kaybettim. Bu camiada yani çok cana el uzatmış, çok iyi bir hayvansever dostumu da kaybetmenin üzüntüsü içindeyim. Yani bu ara böyle şeyim, gerçi bizlerin yüzü, ne diyeyim, Sevgi Hanım aldırmıştı kliniğe ve bayağıdır bir aydır çocuklarımın kokusuna da hasretim. Bir aydır da klinikteler çocuklarım. Allah'ım yardım etsin. Allah Sevgi Hanım'dan da razı olsun. Sağ ol demedim, dostlar sağ olsun. En acısı ne biliyor musun? Çok da sevdiğim bir çocuktu İsmail. Gidemedim. Gidemiyorsun. Yani burayı bırakıp hiçbir yere gidemiyorum. Çok isterdim onun Ankara'da ve Yozgat'a defnedildi. Cenazesine de gitmek isterdim. Gidemedim, gidemiyorum. Burayı bırakacak, emanet edecek hiç kimse yok. Öyle güzel bir dostun cenazesine gidememek de beni üzdü tabii ki. Çok isterdim. Kalbim oradaydı. Ama o zaten beni anlayacaktır. Ben ona gitmedim diye kırılmamıştır. Görüyordur onlar bizi çünkü. Ya Sema abla, Ponçuk'un annesi gelir derdi. Ama giderdim tabii ki, ona koşa koşa giderdim. Son yolculuğuna giderdim fakat burayı bırakamam. Beni anlayacaktır, anlıyordur, görüyordur. Burayı bırakacak hiç kimsem yok. Bakacak, baktıracak hiç kimsem yok. Umarım yeni yaşam alanımızda, çok acımasız, çok demedim. Umarım yeni artık yaşam alanımızda bir düzene geçebiliriz. Bir Bir yardımcı alabiliriz. Artık çok yoruluyorum. Biraz benim de toparlamam gerekiyor. Umarım Hızır kapıları açılır da birisini alabiliriz artık. Yanımıza alabiliriz artık. Ama hani daha yerimize bile geçemedik. Bu da bir hayal gibi bir şey oluyor. Ama benim de çok yardıma ihtiyacım var. Artık manevi olarak da çok yorgunum. Bedensel olarak da çok yorgunum. Umarım bir eleman alabiliriz. Tabii ki hayat sürprizlerle dolu. Şimdi hele bir taşınalım, hele bir yerimize geçelim. Bu birkaç ayı nasıl atlatacağımı gerçekten bilmiyorum. Çok büyük dediğim gibi maliyet var önümde. Allah yardımcımız olsun. Gerçekten Allah yardımcımız olsun. Herkes elini taşın altına koysun. Artık yerimize bir çok çabuk geçelim. Çok çabuk geçelim. Bir an önce geçelim yerimize de bir huzur bulalım. Sebahat Hanım merhabalar. Kemal Bey hoş geldiniz. Pek yayın yapamıyorum, kusuruma bakmayın. Zamanım da yok, psikolojim de iyi değil. Çok fazla yayın yapamıyorum. İnşallah Demet, inşallah. İnşallah birileri duyar sesimizi. Hala sponsor arayışımız devam ediyor. Ne bileyim, bize bir kamyon tuğla kim alır? Birkaç kamyon mıcır kim alır? Büyük böyle beton makinaları var. Ondan 50 bin lira falanmış mesela, kim alır? Beton makinesi lazım. Böyle ya. Bir de bunların işçiliklerini düşünün. Yani malzemeyi geçtim, bir de işçiliklerini düşünün. Klima çok lazım. Evin içine en az 5 klima, köpeklerin kapalı alan yapacağız. Daha aza indireceğiz. Onun içine 3 klima. Yani ne odun ne soba, böyle şeylere tehlikeli işler. Yani tehlikeli işler. <coughs> Gideceğimiz yerde aynı buranın soğukluğunda soğuk bir yer. Her şeye ihtiyaç var. Kim el uzatır bilemiyorum ki. Kim el uzatır bilemiyorum ki. Hayırlı iş insanları umarım çıkar. Yurt dışı derneklerinden hiç ses gelmedi. Hiç hem de ses gelmedi. Birisi keşke bizi görseydi. Ne diyeyim? Diyecek bir şey yok. Biz bir yola adım attık. Umarım gerisi gelir. Yine de inanıyorum. İnancımı kaybetmiyorum. Birileri görecektir, birileri ses olacaktır. Bu canlara ses olacaktır.
Olur mu acaba? Demet olur mu acaba? Olur mu acaba? Bir umut. Umut ediyorum. Güzel şeyler olsun. Umut ediyorum birileri duysun. Durumu iyi olan dostlardan ricamızdır. Bu süreçte bizi yalnız bırakmayın. Hem buranın büyük bir gideri varken, mama gideri varken buranın her gün bir kere mama gideri var. Hem buranın bu kadar gideri varken hem de bir yere taşınmak ve o taşınmanın zorluğu bizim belimizi çok büktü. Herkes elini taşın altına koyup destek olursa çok sevinirim. Zaman zaman açmaya çalışacağım ama gerçekten zamanım yok yayın açmaya. Affedin beni. Az çok demeden herkes destek verirse çok sevinirim. Durumumuzun hali ortada. Hadi artık geçelim bir an önce. Şu 20 günde her şey olsun, bitsin, bitirelim, geçelim. Peşin para olmadan kimse bir çivi bile çakmıyor. İşin özü budur. O yüzden de 2 aydır bekliyoruz. Amin Hatice Hanım. O yüzdendir de iki aydır bekliyoruz. Herkes elini taşın altına koyarsa çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.